Sağına soluna bir herhangi bir şeyle ilgim yok. Biz hep Türk milletiyiz. Türküz. Biz tek Vatanımız tek.
Tek vatan, tek vatan.
Biz yani bu olayları biz tasvip etmiyoruz. Nedir yani bir çocuğun, bir ufak çocuğun, on beş yaşındaki bir çocuğun bir ekmek alıyor, veriyor hesabını katarak, bunu ileriye sürerek bu ülkeyi altın üstüne getirmenin bir anlamı yok. Yani bu on beş yaşındaki bir çocuk mu bu Türkiye'yi kurtarıyordu ölmeseydi? Yani onu ileri katıyorlar, onu e, mevzu yapıyorlar, bu hadiseleri yapıyorlar. Yani Okmeydanı'nda kırmadıkları dükkan yer kalmadı daha ya. Yaktılar, yıktılar her tarafı ya. Böyle bir şey yok ya. Polis yok.
Mahallenize geli, mahallenize birisi gelirse siz de sahip çıkmak zorunda kalırsınız.
Bir tane polis önüne çıkıp da dur arkadaş nereye gidiyorsun diyen yoktur. Bir herkesin evladı var. Benim canım yanıyor, yarın başkasının canı yanar. Yazık günah bu millete. Bu çocuk gençlere yazık. Hep birlik beraberlik olacağız. Bu ülkeyi kimseye böldürmeyeceğiz. Kimseye de yar etmeyeceğiz. Biz Türk'üz, biz elhamdülillah Müslümanız. Bu ülkeyi Türkiye'den başka kimse idare edemez. Türk'ten başkası idare edemez. Dışarıdan Almanı, Avrupa, Amerikalısı gelip burada kimse idare edemez. Akşam evde yemeğe geldim. Yemek yedim, oturuyordum. Oğlum geldi. O da işten geldi. O da yemek yedi. Ben dedim çıkıyorum dedim. İyi baba dedi, sen çık. Ben evdeyim dedi. Ben çıktım. Annesi e, demiş ben dışarı çıkıyorum demiş. Annesi de demiş ki oğlum dışarılarda olaylar var. Dışarı çıkma. Benim evde ana caddeye yakın. Yalnız bizim oralarda olay olmaz. Yani bizim olduğumuz mevkide, muhitte olay olmaz. iki yüz metre yukarıda olayların olduğu, kaynağın olduğu yerde vatandaşlar toplu halde yürüyerek geliyorlar. Saat altıda ışıkları söndürdüler. Toplu halde geliyorlar. Bunlar da üç arkadaş kol kola giriyorlar. Caddenin kenarında bunları gözlüyorlar. Onlar onların üzerine geliyor. Yani çocuk işten gelip evden çıkıp hadiseyi e, olay o, hepsi on dakika. on beş yok yani. on dakikanın içinde kör kurşun geliyor, isabet ediyor. Eylemcilerden gelmiş. yirmi iki yaşında, yirmi iki yaşında genç çocuk. Merak edip bakıyorlar. E, gidiyorlar üç tane arkadaşıyla beraber. Karanlık tabii, zifiri karanlık. Mermi nereden geliyor? Olduğu yere yıkılıyor. Yanındaki arkadaşı tutuyor. Ne oluyor falan diyor. Ses yok. Düşüyor olduğu yere.
İşte yüzünü vuruyor. Yüzünü aşağı vurunca burası yarılıyor. Tabii kurşun buradan girmiş, bismillah buradan çıkmış. Ve de öyle.
Tamamen bu cenazeye, Berkin'in cenazesine katılan grupların dağılıp Okmeydanı'na taşkınlık yapması ve o sırada tesadüfen bu gençlerle karşılaşmasından mütevellit hadise.
Tabii semt sakinleri, semt sakinleri, başka hiç kimse değil.
Yani karşıt grup yok, çatışma yok. Bir iki taraf böyle, bir tarafta değnek var, bir tarafta sopa var, diğer
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey.
Asla, asla, asla.
tarafta silah var, öyle bir şey yok. Tamamen kalabalığın içerisinden kim olduğunu bilmediğimiz şahıstan ateş açması sonucu bizim bir gencimiz vefat etti. Başka vefatlar olmasın, başka canlar yanmasın. Biz taşkınlık çıkmaması için cenazeyi de burada değil, Alucra'da toprağa vereceğiz. Yani biz millete sağduyu çağrısında bulunuyoruz. Lütfen herkes sakin olsun. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
إيه تمام، امبارح كان في ايلامات وحطوا رفعوا جنازته، صاروا لايات حتى.